Merhaba arkadaşlar. Bugün ilk kez markete geldik. Ne alacağız acaba? İçeceklere bakın.
Ne alacağız?
Ne alacağız anneciğim?
İstediğimizi alabiliriz yani.
Evet.
Ama para var, para.
<laughs>
İstediğinizi alın da hadi çabuk ol. Biraz hızlı hareket edin.
Tamam.
Ben
Neden yavaş?
Ne almak istiyorsun Yazel? İçeceklerden alabilirsin anneciğim. Meyve suyu da al tabii ki.
Aa, suyu alalım mı?
Hayır.
Alalım, iki tane alalım. Biri Mehmet'in, biri senin. Hı hı. Hı hı. Hı.
Aa, şunlardan da alalım.
Mehmet.
Efendim.
Ne yapıyorsun anneciğim?
İyiyim anne. Bunu biraz
Yazel neredesin?
Şunlardan da alalım.
Tamam anneciğim, alalım. Mehmet sen de al istediğinden.
Tamam alıyorum. Tamam. Bugün biraz kötüyüm. Karnım ağrıyor.
Ne oldu anneciğim karnına?
Aha şimdi en sevdiğimiz çikolata bölümüne geldi.
Evet. Süt ürünlerindeyiz şu anda. Al anneciğim. Mehmet, Yazel ikisi. Alın bakalım. Hı hı, birer tane alabilirsiniz.
Alamam bunlardan.
Hı hı.
Ben ananas,
Bakalım ne almış Yazel?
ananas sonra şeftali.
Kefir çok faydalı değil mi Yazel?
Ama meyve.
Hmm.
Ben hangisini alsam? Karar veremedim. Tamam ben
Başka alabilirsin anneciğim, bakalım.
bunu alacağım. Çünkü başka...
Çilekli de var.
Aa, ben bundan aldım.
Hmm. Mehmet mi istediğinden alabilirsin anneciğim. Sen bilirsin. Bakalım.
Böyle içinde böyle.
Kinder Süt Burger.
Evet.
Etis.
Abi şey alabilir. Şuraya koyalım.
Aha buldum. Çok çok güzel.
Bakayım. Hmm, sos bom.
Çok güzel. Oraya güven. Yo neydi onun adı? Yok.
Sos bommuş.
Doraemon'daki şeyler vardı ya, içecekler. Aynen onlar gibi.
Hmm.
Çok çok güzel.
Bence de çok.
Aa,
Aa anne, Bunlardan alalım. Ben aldım.
Bir dakika.
Bunlar.
Tamam sen onu
Kaç gündür markete hasret kalınca, daha doğrusu aydır.
Ayırıyorum o zaman.
kabul et.
Çocuklar çok özlemişti market alışverişini.
Şimşek McQueen.
<laughs>
O zaman
Benim
ben de Elsa alıyorum.
değil o ya.
Hmm. Bakayım anneciğim, Elsa'lı.
Elsa çok seviyorum.
Hayır onun ikilisini al.
Karlar Ülkesi.
İki tanesini al.
Karlar Ülkesi miydi Yazel Elsa?
Anna var Anna.
Ana.
Bu bu.
Elsa'nın bakın.
Ben eğleniyorum. Hadi gidelim.
Ben bunun ikisini alacağım. Çünkü benzer karakterler ve
Çocuklar bakın yukarıda neler var Yazel. Almak ister misin?
ne nerede?
Pudingler.
Oo, çok güzeller.
Mehmet'in uzanıyor boyu.
Benim de.
Sen hayır, abine söyle hangisini istiyorsa.
Abi çekebilir misin?
Oo müthiş.
Anne tane alabiliyorsun.
Bunları istiyorum. Yazlı çikolata.
Aha buldum. Tamam buldum. Sana altı tane alalım. Sana alalım.
Ya hayır onu istemiyorum.
Ha aynısı. Altı tane. Tekli alabiliyor muyuz?
Bilmem anneciğim, istediğin yok.
Gel.
Dörtlü al sen. Hiç uğraşmayalım öyle.
Evet. Çok güzel olduğu için. Yüz aldım.
Oo tamam.
Ama muz istemiyorum.
Yazel'e de al abisi bir tane de.
Ben o zaman eee
E ben bunları dört tane aldım.
ne alıyorum? Bak ya da kırmızı alacağım.
<laughs> Ya. Hadi.
Ya alamıyorum.
E, ya niye koparmıyor?
Hayır.
Bakayım ne aldınız Yazel? Hayır anneciğim öyle olmaz. Abin alsın sana istediğinden.
Ya.
Yazel karar veremiyor.
Hemen gidelim.
Tamam hadi buradan da gidelim.
Bunu aldım.
Bakalım. Tamam hadi Mehmet. Arabamızı atalım.
Anne.
Efendim anneciğim. Hayır hayır onlardan almıyoruz anneciğim, hayır.
Ama sopa gibi duruyor işte.
Evet sopa gibi <laughs> aynen öyle. Biz bunlardan almıyoruz.
Evet.
Ama tahin falan olabilir.
Anne şunu alalım mı? Airfryer'in var ya. Onu çok seviyorum.
Tavuklu mu? Dur neyse şimdi gel bunları almayalım anneciğim, tamam başka zaman alalım ya. Ben pek biliyorsun izin vermiyorum.
Maske çok bol.
Şimdi çocukların en sevdiği bölüme geldik.
Nerede? Heh.
Acaba hangisinden alsak? Hı, o ne yazel anneciğim?
Aa buldum. Anne bunu alabilir miyim?
Benim en sevdiğim. Yani böyle bir şey adını da bilmiyorum ama.
Bak.
Bakalım üstüne biraz oku bakalım. Biskolata Mehmet'in en sevdiği. Sırf abur cubur.
Şunlardan mı?
Süt. Ne istiyorsun anneciğim? Mehmet.
Bakıyorum.
Ben şimdi
Ne istiyorsun Yazel?
Aa, ayağıma bir şey girdi. Aa, bu çok güzel.
Anne bak.
Oo, Ozmo, Ozmo, Ozmo. <laughs>
Anne bunun içinde kaç tane var? Merak ettim şimdi. Açıp bakacağım.
Üçlü falandır ya.
Bir, iki, üç. Üç tane var. Başka fazla yok.
O zaman ben de bir tane alırım.
Tamam, o da senin olsun.
Evet. Ama kesinlikle bunların tadı çok güzeldir.
Bence de. Denemek gerekiyor.
Dokuz kat tat. Rulo kat.
Yoruldum. Ben bundan aldım.
Bakalım biraz daha.
Böyle böğürtlenli bu.
Hmm, çok güzel görünüyor. Neyse arkadaşlar, görüşürüz. Biz birazcık alışveriş yapacağız.
Bugünlük videomuz bu kadardı.
Kendinize iyi bakın.
Görüşürüz. Kanalımıza abone olmayı unuttuysanız abone olmayı unutmayın. Görüşürüz arkadaşlar.